Almanya'da hükümet önümüzdeki kış döneminde yürürlüğe girmesi planlanan Federal Eğitim Teşvik Yasası reformu üzerinde anlaştı. Yeni düzenlemeye göre eğitim masrafını karşılayamayan, düşük gelirli ailelerden gelen veya eşinin geliri düşük olan öğrenciler bir defaya mahsus olarak 1000 euro başlangıç yardımı alabilecek. Alınan kararla birlikte burs haklarını kaybetmeden eğitimi uzatmak da daha kolay hale geldi. Bunun için esneklik yarı yıl adı verilen bir sistem getirilecek. Ayrıca burs alan öğrencilerin bölüm değiştirme süreleri de yarı yıl uzatılacak. Almanya'da maddi durumu iyi olmayan öğrenciler eğitim teşviklerini internet üzerinden yapabiliyor. Eğitim teşvikleri üniversitelerde lisans eğitimi alan öğrenciler için geçerli. Eğitim teşviklerinden Alman vatandaşlarının yanı sıra Almanya'da üniversite eğitimi alan göçmen kökenliler ve mülteciler de yararlanabiliyor. Eğitim teşvikleri kapsamında maddi durumu iyi olmayan öğrencilere sıfır faizli devlet kredisi de sağlanabiliyor.